Ülker kültür miraslarımızı sundu.
Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler insana değer.
Selamünaleyküm kıymetli izleyenler. Ümmetin Renkleri programına hoş geldiniz. Şu an Ramazan-ı Şerif'in beşinci günü Adıyaman'dayız. Burada bir haftadır e, iftar verme hizmetlerine devam ediyoruz. Allah razı olsun. E, Adıyaman temsilcimiz Enes kardeşimizle beraberiz. E, Enes kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Sizler de hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. E, şimdi depremden altı Şubat depremden bu yana zaten sen buradaydın. Deprem sürecinin başından itibaren, öncesinden de buradaydın zaten.
Evet.
E, depremden bu yana iki Ramazan-ı Şerif geçirdik.
Elhamdülillah.
Ee, geçen sene Ramazan'da neler yaptık, ne gibi faaliyetlerimiz vardı, şimdi neler yapıyoruz? Kısaca senden bir dinleyelim inşallah.
Tabii ki abi. Ee, geçen sene Ramazan ayında şimdi tabii ki e, depremden kısa bir süre sonra e, biz e, çalışmalarımıza daha çok hız vererek çok yönlü, e, planlı bir şekilde e, organizasyonumuza, yardım organizasyonlarımıza devam ettik burada Adıyaman temsilciliği olarak. Bizim e, asıl hedeflediğimiz e, noktalardan e, bir tanesi de şuydu. Çağrı merkezimizle beraber genel merkezimizden gelen listeler üzere ulaşılamayan köyler, ulaşılamayan adresler, gidilemeyen noktalara gidilip oradaki ailelerimizin ihtiyaçlarını giderebilmekti. Geçen sene depremin e, ardından çalışmalarımız bu yönde devam ederken tabii Ramazan ayında da yine aynı şekilde e, gidilemeyen yerlere iftar ikramında bulunmak üzere e, bir gün örnek vereyim Tut ilçesinin e, farklı bir mezrası, farklı bir köyü. Diğer gün işte Kahta ilçesine bağlı farklı farklı köyler olmak üzere Ramazan ayı boyunca otuz gün bu şekilde iftar ikramında bulunduk. Tabii e, akşamları iftar yemeği ikramında bulunuyorduk. Gündüz de aynı zamanda bağışlarımızın vesilesiyle bize ulaştırılmış olan gıda ve hijyen kolilerinin dağıtımına devam ediyorduk Ramazan ayı boyunca. Tabii Ramazan ayının bitimiyle beraber Ramazan bayramı e, geldi. Bu vesileyle şimdi Ramazan bayramında da depremin hemen ardından insanların yüzünde biraz bir tebessüm oluşabilmesi açısından e, ailelere ve e, küçük kardeşlerimize, çocuklarına bayramlık e, kıyafet olmak üzere e, bağışlarımızın tekrar vesilesiyle e, yardımları ulaştırmaya çalıştık. Bir nebze de olsa depremin bıraktığı psikolojik o e, sıkıntıları hafifletmek açısından, biraz da tebessüm etmeleri açısından yardımlarımız bu yönde devam etti. E, keza e, yine aynı şekilde sene boyu bu şekilde gerek Kurban Bayramı, kurban dönemiyle beraber e, et yardımı olsun, yine sene boyunca acil ihtiyaç durumları olduğunda gıda ve hijyen yardımlarıyla alakalı e, bu şekilde organizasyonumuz devam etti Adıyaman'da.
Tabii e, Depremden sonraki ilk Ramazan-ı Şerif'te bayram günü, Ramazan bayramı zamanında buradaki depremzedeler ilk defa yakınlarını kaybettiği için depremden bu yana yani yakınları olmadan bir bayram geçirdiler.
Evet.
Peki bayram nasıl geçmişti geçen sene?
Şimdi e, burada e, şunu söylemekte bir sakınca yoktur. Çünkü tamamen hani insanlar bayramın üç gününün üçünü de e, vefat ettikleri yakınlarının yanında geçirdiler. Mezarlıklarda geçirdiler, kabirlerinde geçirdiler. Hani e, daha önceki bayramlarda hani şehrin canlılığı veya işte ailelerin birbirine gidip gelmeleri, bayramlaşmaları tamamen e, biraz eksilmiş noktadaydı. Hani e, aşırı buruk bir Ramazan bayramı olarak geçti. Biz de bu bayramda e, elimizden geldiği kadarınca hani ailelerimizin yanında olmaya gayret ettik. Gerek vefat eden e, ailelerimizin yakınlarının kabirlerini ziyaret ederek, kabirlerde onların yanında biraz da hani manevi olarak Rabbimizin bir emri olduğunu, burada e, ölümün hak olduğunu, yani dilimizin döndüğünce, e, ilmimizin yettiği kadarınca, bilgimizin olduğu kadarınca tebliğ etmeye çalıştık. Görevimi yapma, görevimizi yapmaya çalıştık.
Elhamdülillah.
E, bu bu şekilde onların yanında olmaya kendimizi bir şekilde onlarla beraber empati kurarak hani biz de devamlı sizlerle beraberiz. Hiçbir zaman yalnız değilsiniz. Rabbimizin izniyle her zaman sizlerle beraberiz düşüncesini, empatisini kurarak yardımcı olmaya çalıştık onlarla beraber.
Elhamdülillah kardeşim. Selamünaleyküm. İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu İDDEF olarak şu an Adıyaman'ın Kahta ilçesindeyiz. Ramazan-ı Şerif programı için şu an Kahta'da düzenleyeceğimiz bir haftalık iftar programı için buradayız. Mobil Ayşe'miz de şu an yolda, bizle beraber o da geliyor. İnşallah Ramazan-ı Şerif'te Kahta'da Adıyaman temsilcimizle beraber bir hafta boyunca buradaki kardeşlerimize dolu dolu bir iftar vereceğiz. Rabbim şimdiden tuttuğumuz oruçları mübarek etsin. Cümlemizin Ramazanı mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Buradaki lojistik depomuzda Ramazan-ı Şerif için iftar programı hazırlıklarının içerisindeyiz. Burada e, buradaki depomuzu şu an iftar hazırlığı için e, bir mutfağa çevirdik. Burada akşamki vereceğim iftar için e, tüm ekibimizle beraber koordineli bir şekilde yapıyoruz. Burada iftar hazırlıklarımız tamamlandı. Bugün menümüzde orman kebabı, makarna, salata ve Kemalpaşa tatlımız var. Bir yandan Allah razı olsun ustalarımız koordineli bir şekilde her bir elden işleri tamam, tamam etmeye çalışıyor. İftar saatine hazırlıklarımızı tamam edeceğiz inşallah. Burada da yine e, bir yandan bugün hazırlıkları tamam ederken yarının hazırlıklarına da başlıyoruz. Selamünaleyküm Zeynep abi, kolay gelsin.
Aleykümselam hocam, hoş geldin.
İyisiniz, ne yapıyorsunuz abi?
Elhamdülillah hocam, salata hazırlığı yapıyoruz.
Allah razı olsun. Bugün salatada marul, yani soğanlı mı yapıyorsunuz, soğansız mı yapıyorsunuz?
Sizden de hocam sağ olun. Soğan yok, Ramazan dolayısıyla hocam soğan katmıyor. Salatalık, turp, havuç, domates hepsi var hocam.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bir yandan da burada yarın hazırlıklar devam ediyor. Hocam kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun hocam?
Yarın hazırlık yapıyoruz hocam.
Allah razı olsun. Yarın menüde ne var?
Yine patlıcanlı bir yemeğimiz var. Sürpriz. Yarın belli olacak.
İnşallah. <laughs> Allah razı olsun. Bir yandan dediğim gibi bugünün iftarı tamamlandı. Yarın hazırlıkları devam ediyor. Burada da baş aşçım Uğur abi. Uğur abi kolay gelsin. Nasılsınız?
Hoş geldiniz, sağ olasın.
Allah razı olsun. Ne yapıyorsun abi?
Hamdolsun. Vallahi yarına hazırlık inşallah. Patlıcan kebabımız var nasipse.
Allah razı olsun.
Bugünkü yemeği bitirdik, yarına hazırlık. Biraz sonra da iftar dağıtma gidiyoruz inşallah.
Abi ellerinize sağlık. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah size de razı olsun.
Arka bölgede de çalışan arkadaşlarımız var. Bir de onların yanına gidelim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam hocam, hoş geldin.
Malatya'da Seyfullah hocamız da buraya desteğe geldi. Allah razı olsun kendisinden. Abi ne tatlısı bu?
Kemal Paşa.
Allah razı olsun. Bu bugün için dağıtılacak iftara.
Evet, bugün için inşallah.
Allah razı olsun. Ee, İDDEF Adıyaman temsilcimiz Enes kardeşimiz yanındayız. O da iftar hazırlıklarına bir yandan e, destek veriyor. Allah razı olsun kendisinden. Adıyaman'daki, Kahta'daki, Adıyaman diğer bölgenin tüm organizasyonu Enes kardeşimiz yapıyor. Enes hocam kolay gelsin.
Abi hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Ee, organizasyonu tabii beraber yapıyoruz. Bu vesileyle hepinize çoktan teşekkür ediyorum.
Allah
Bir ekibiz. Allah e, tekrardan hepimizin emeğini boşa çıkarmasın inşallah.
Allah razı olsun.
Mahcup olmayız inşallah.
Evet, bu salata hazırlıkları herhalde. Bugün bugünün mü?
Evet abi.
Arkada da salata hazırlıkları yapıyor. Bu yarın herhalde.
Şimdi biz e, planlı ve programlı çalıştığımız için aşçımızla beraber e, sağ olsun belli bir disiplin üzere gidiyoruz. Yarının e, hazırlıkları bugünden Başlanılıyor ki ailelerimize daha sağlıklı ve sıcak yemekler ve salatalar ikram edelim. Yani belli bir disiplin ve e, sağlık üzere hareket etmeye çalışıyoruz. İnşallah tüm ailelerimiz bu lezzetle buluşacak ve bağışlarımızın vesilesiyle inşallah gidilmedik yerde bırakmayacağız.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Sağ olun abi.
Adıyaman bölgesinde toplamda bir hafta boyunca iftar vermeye devam edeceğiz. Burası Kahta ilçemizde bulunan aslında bizim lojistik depomuz. Ama iftar Ramazan-ı Şerif'ten dolayı buranın bir bölümünü mutfağa çevirdik. İnşallah burada da bir hafta buradaki depremzede hemşerilerimize, kardeşlerimize, Müslüman kardeşlerimize iftar vermeye devam edeceğiz. Rabbim bu yardımlara vesile olan, bu yardımlara destek olan herkesten razı olsun.
Burak, bunlar hepsi yeter mi?
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Cümleten hayırlı Ramazanlar. İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu İDDEF olarak şu an Adıyaman'dayız. İftar saatine yaklaşık yirmi dakika kaldı. Dağıtımlara başladık inşallah. Şu an mobil aşemimizde dağıtımları gerçekleştiriyoruz. Takribi bugün altı yüz ile yedi yüz kişilik bir iftar hazırladık buradaki Adıyamanlı kardeşlerimize. Menümüzde makarna, tas kebabı, salata, tatlı ve ek olarak cacığımız var. Allah razı olsun, ustalarım burada İstanbul'dan geldiler. Buradaki depremde de kardeşlerimize yardım için. Ee, Zeynel abim, demek istediğim bir şeyler var mı?
Allah razı olsun, afiyet olsun tüm kardeşlerimiz.
Allah sizden razı olsun. Ee, İnşallah Adıyaman'da e, bir hafta boyunca İftar vermeye devam edeceğiz. Daha sonra diğer deprem bölgeleri olan Maraş, Elbistan ve en son Malatya olacak şekilde her bölgede bir hafta olacak şekilde e, iftar vermeye devam edeceğiz. E, biliyorsunuz altı Şubat depremden bu yana e, İDDEF olarak tüm bölgelerde hizmet e, gösterdik. Daha sonra bu da bize bir ders olduğu için acil bir şekilde mobil aşevimizi e, siparişini verdik. Hamdolsun mobil aşevimiz satın alındı. Tabii e, Allah'ın tekrardan afetlerden korusun ama bu e, deprem bölgesinde iftar tamamen bir tatbikat niteliğinde. Aşevimizin tamamen donanımı e, suyundan elektriğine kadar, ocağından tüpüne kadar tamam tam donanımlı bir aşevimizdir. İnşallah bu da bizim için bir tatbikattır. Rabbim böyle bir e, afeti tekrar başımıza vermesin ama böyle bir şey başımıza geldiğinde de İDDEF olarak hazırız Allah'ın izniyle. E, Tabii altı Şubat depremlerinden bu zamana kadar bu ikinci Ramazan-ı Şerifimiz.
Evet.
Ee, şu an Ramazan-ı Şerif'in beşinci gündeyiz. beş gündür burada iftar veriyoruz. Allah razı olsun. Yani biz de dün iki gündür şahitiz. Ee, buradaki e, halkımızın, ailelerin e, bir birlik, beraberlik olduğuna, yani hem bu zamana kadar yapmış olduğumuz çalışmalardan da size verilen teveccüh, yani takdire şayan. Peki iki yıldır e, neler yaptık, neler yapacağız, yani neler yapıyoruz?
Elhamdülillah. Şu an e, mobil aşevimizin de deprem bölgesine intikaliyle beraber yine aynı şekilde bizim e, Adıyaman'da ve e, organizasyonumuz açısından da, yani organizasyon demek de burada yanlış mı var bilmiyorum ama hani yardım organizasyonumuzun içeriğinde e, planladığımız doğrultuda genel itibariyle ulaşılamayan yerler. Çünkü hani birçok e, yardım kuruluşu var burada Ramazan ayında veya özel günlerde, programlarda bir şeyler yapmaya çalışan, yardımlaştırmaya çalışan genelde hani e, ulaşılabilir aileler veya işte hani belirli listeler, yakın e, çevredekiler. Bizim e, asıl hedeflediğimiz gerçekten e, yani ulaşılamayan ve uzak olan bölgeler. Bu vesileyle beraber mobil aşevimizin de bölgeye intikaliyle beraber iftar yemeği ikramında bulunuyoruz. Köyler olsun, e, gidilemeyen bölgeler olsun, gidilemeyen mezralar olsun, gidilemeyen mahalleler olsun, dağ köyleri olsun bir şekilde ulaşmaya gayret ediyoruz. Onların yanında olduğumuzu göstermeye çalışıyoruz. Tabii e, geçen sene şimdi e, bütün imkanlar seferber edilmişti. Hani elde olan imkanlar neticesinde ikramda bulunuyordu. Ama elhamdülillah hani bu sene e, aşevimizin de, mobil aşevimizin de e, intikaliyle beraber daha profesyonel, daha kıymetli yemekler, daha güzel ikramlarda bulunmak üzere çalışmalarımız bu yönde devam ediyor. İnşallah bu sene e, deprem bölgesi Adıyaman olmak üzere diğer bölgelerde de yine aynı şekilde ikramlar devam edecek. E, bu vesileyle bu ikramlarda vesile olan e, tüm bağışçılarımıza da teşekkür ediyoruz. Rabbim onlardan da razı olsun inşallah.
İnşallah.
E, çalışmalar bu yönde abi. Hani e, aşevi aracımızı da bu şekilde kullanmaya gayret ediyoruz.
İnşallah. Allah razı olsun kardeşim. Evet, e, Ümmetin Renkleri programı şu an iki bölümden oluşmak üzere. Adıyaman'daki Enes kardeşimizle ilkini gerçekleştirdik. İnşallah Kahramanmaraş'ta görüşmek üzere. Selamünaleyküm. İDDEF olarak Adıyaman'daki e, programımıza sonuna ulaştık. İnşallah sizlerin göndermiş olduğunuz emanetlerle Adıyaman'da kardeşlerimize ve buradaki şu an Kahramanmaraş'a ulaşmış durumdayız. İnşallah Ramazan-ı Şerif programında Kahramanmaraş'ta da bir hafta boyunca buradaki kardeşlerimize iftar ikram edeceğiz. Rabbim tüm hayır sahiplerinden razı olsun. Şimdi de iftar hazırlıkları için bakalım arkadaşlar ne yapıyor. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selam, sağ ol hocam.
Uğur kolay gelsin.
Hoş geldin.
Abi nasılsınız? Bugün menüde neyimiz var?
Bezelyemiz var. Patatesli etli bezelyemiz.
Evet.
Tereyağlı. E, yarına da hazırlığımız var inşallah. Pilavımız var. Pirinç pilavımız olacak.
Allah razı olsun.
Tatlılarımızı yaptık. Kemal Paşa tatlı.
Öyle mi? Maşallah. Zeynel abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim hocam, hoş geldin. Allah razı olsun.
Ee, tatlılar sende herhalde.
Tatlıları beraber ustamla paslaşıyoruz, Allah razı olsun.
Allah razı olsun sizden de. Bugün Kahramanmaraş'ta iftar programında ilk günümüz. İnşallah burada da bir hafta boyunca buradaki kardeşlerimize e, güzel bir iftar ikram etmeyi düşünüyoruz. İftar vereceğimiz alan hemen arka tarafta, oraya da bakabiliriz inşallah. Kahramanmaraş e, iftar programında hava yağışlı olduğu için belediyemiz tarafından çadır ve masa sandalyeleri için belediyemize teşekkür ediyoruz. İnşallah burada yaklaşık günlük olarak beş yüz kişilik bir iftar programı yapacağız. Tüm destek verenlerden teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
İTTEF Kahramanmaraş temsilciliği olarak Ramazan-ı Şerif ayının gelmesiyle beraber iftar programlarımıza devam ediyoruz. Kahramanmaraş Merkez Ofisimizin avlusundaki iftar soframıza başlıyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu bu hayırlara vesile olan tüm Müslümanlardan razı olsun diyoruz. Ramazan-ı Şerif ayımız her ne kadar buruk geçse dahi Rabbimiz Celle Celaluhu hakiki Ramazanlara, hakiki bayramlara bizlere ulaştırmasının temennisinde bulunarak öncelikle Gazze ve diğer mazlum coğrafyadaki Müslüman kardeşlerimize bu zulmün bir an önce durması ve tekrardan eski düzene kavuşabilmemiz için Rabbimizden niyazlarda bulunuyoruz. Kahramanmaraş merkezden Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Kahramanmaraş'tayız. Ramazan-ı Şerif programında burada bir yandan iftar verirken bir yandan da ihtiyaç sahibi ailelere kumanya dağıtmaya başladık. Şu an kumanya dağıtacağımız bölgeye intikal ediyoruz. İnşallah kumanya dağıtım bittikten sonra aşçı kardeşlerimiz bir yandan zaten hazırlıklara devam ediyor. Tekrardan iftar dağıtımına devam edeceğiz. İnşallah Kahramanmaraş'ta bir hafta boyunca buradaki depremzede kardeşlerimize destek olmaya devam edeceğiz. Bunların hepsi sizlerin sayesinde. Rabbim destek olan herkesten razı olsun. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz. Şu an Ümmetin Renkleri programında Kahramanmaraş'tayız. İTTEF temsilcimiz Azim Kavun hocamızla beraberiz. Azim Kavun hocam, selamünaleyküm tekrardan.
Aleykümselam hocam, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sefalar getirdiniz.
İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz, hamdolsun. Sizler nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Hocam nasılsınız?
Allah razı olsun.
Ee, bu ikinci Ramazan Şerifimiz.
Evet.
Yani sizden bir dinleyelim. Ee, deprem anında buraya nasıl geldiniz? Neler yaptınız? Şu ana kadar neler oldu? Sizden bir dinlemek isteriz inşallah.
Yani öncelikle e, Ramazan-ı Şerif ayına kavuştuk, hamdolsun. Hamd senalar olsun Rabbimize. E, ne kadar buruk bir Ramazan-ı Şerif olsa da özellikle de mazlum coğrafyalarda, Gazze özellikle, Doğu Türkistan ve diğer beldelerde zulüm altında olan kardeşlerimizin e, üzüntüsü içerisinde Ramazan-ı Şerif ayına kavuştuk yine. Rabbimize hamdolsun.
Evet.
Aynı zamanda deprem bölgesi olarak e, ikinci Ramazan'a kavuşmuş olduk. E, geçenlerde depremin altı Şubat e, depremin e, seniye devriyesinin programlarında e, bir arada gel olduk. Beraber olduk yine. Ramazan-ı Şerif ayı ile beraber deprem bölgesinde hamdolsun e, e, S T K'ların ve devletimizin de katkılarıyla, destekleriyle halkımız hamdolsun Artık birçok aşamayı aşmış durumda. Kendi ayakları üzerinde durabiliyor. İş sektörü olarak artık e, hemen hemen yüzde seksen sektörü açılmış durumda. Faaliyetler devam ediyor. Çalışmalar devam ediyor. E, Rabbimize şükürler olsun.
Evet.
Yani e, depremin yaralarını hamdolsun biz artık sardık. Şu anki bizim üzerimizde olan özellikle biliyorsunuz malumunuz Gazze olayları. Gazze'deki ümmetimizin sıkıntısı, içerisinde bulmuş olduğu e, çaresizlikle beraber bir an önce oranın da kurtuluş için Rabbimizden dua ve niyazda bulunuyoruz. E, deprem altı Şubat depreminde ben malumunuz Afyonkarahisar temsilcisiydim kurumumuzun. İTTEF, İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu kurumumuzun Afyonkarahisar temsil, temsilcilik vazifesindeydim. E, depremle beraber e, genel merkezimizin acil e, koordinasyon çerçevesindeki e, arkadaşlarımızın talimatıyla yardım çalışmasına başlamış olduk. Yola koyulduk. E, ikinci gün akşamıyla beraber çıkmamıza rağmen yani on iki saatlik süren e, mesafemiz Afyon Kahramanmaraş arası on iki saat süren bir mesafe. otuz beş otuz sekiz saatte ancak zor, zor bir şekilde gelebildik. E, malum o zaman iki Şubat olmasına rağmen yani kış şartlarının e, vermiş olduğu yağmur, kar, e, o şartların zorluklarla beraber bir buçuk gün, ikinci güne yakın ancak gelebildik. Ve malumunuz burada geldik, gördük e, ve yani yıkımın gerçekten çok büyük bir hasar e, olduğunu ve alanın çok büyük olduğunu, yani biz şunu e, kendi şeyimizde e, tasavvur ediyorduk. Yani depremdir, e, birkaç bölgede olmuştur. Yani bu kadar hasar olmamıştır. E, yani ancak maalesef sahaya gelince, sahayı gör, sahadaki e, olayları görünce anladık ki bu e, normal sıradan bir deprem değil. Asrın bir felaketi, gerçekten de söylenmiş olduğu gibi asrın bir felaketiyle karşı karşıya olduk. E, malumunuz e, yedi buçuk ay hizmet yaptık beraber burada.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Vatandaşımızın dertleriyle e, hemhal olduk. Sıkıntılarını dinledik. E, gecemizi gündüzümüze kattık. E, yedi yirmi dört mesai mefhumu gözetmeksizin elimizden gelen, bize İTTEF'e gönül veren, İTTEF'e katkı sağlayan, desteklerini e, esirgemeyen bağışçılarımızın emanetlerini e, bir hakkın yerine ulaştırmaya gayret gösterdik ki ulaştırdık hamdolsun. E, bu konuda elimizden gelen gayreti, çabayı sarf ettik. Bu şekilde oldu hocam.
Allah razı olsun hocam.
Evet.
Elhamdülillah. Ee, bir Ramazan Şerif geçirdik depremden sonra. Bu elhamdülillah ikinci Ramazan Şerif'e kavuştuk.
Evet.
Ee, burada da halkımıza inşallah e, bir hafta boyunca da iftar ikram edeceğiz, iftar yemeği ikram edeceğiz.
Evet, hamdolsun.
Sizlerin desteklerinizle.
Evet.
Peki şu an e, Ramazan Şerif nasıl geçiyor Kahramanmaraş'ta hocam?
Ee, yani Ramazan-ı Şerif bir önceki seneye göre elhamdülillah e, Yani artık orta hasarlı olanlar, az hasarlı olanlar onların bir şekilde tadilatını yapıp halk içerisine, evine bir şekilde geçmiş oldu. Ağır hasarlı ve e, yıkılan binaların yerine de e, hamdolsun devletimiz artık peyderpey e, dairelerini, binalarını yapıp dağıtımları peyderpey yapacaklar. E, bu yıkımdan etkilenen onlar da hani mahalle aralarında böyle çadırlarda, delme dartma çadırlar olsun, e, barakalar olsun, bu şekilde olan e, halkımızı da devletimiz e, hepsini kaldırıp son sistemli klimasına kadar güzel bir şekilde konteyner e, kentler oluşturdu. Buralara yerleştirdi halkımızı ve evler yapıldıkça e, konteyner kentten evlerine taksimatlarını yapıyorlar hocam. Geçen Ramazan e, gerçekten e, halkımız hani e, depremin yenili olmasına rağmen, yani tarih aralığı yeni olmasına rağmen e, biraz daha burkuk geçiriyorduk ama hamdolsun bu sene artık e, hayat stabil, normale binmiş durumda yani.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah hocam.
Allah razı olsun hocam inşallah. Allah senden razı olsun hocam. Buraya geldiniz. Hem Maraşlısınız. Kendi memleketinizde e, kurumumuzun il temsilci olarak vazife yapıyorsunuz.
Evet. Evet hocam.
Ailecek buradasınız. Allah sizden razı olsun hocam. Allah işinizi kolay etsin.
Allah razı olsun hocam. Allah cümlemizden razı olsun.
Ee, kıymetli hocam, şu an Ramazan Şerif programında burada neler yapıyoruz? Neler yapacağız inşallah?
Ee, yani Ramazan öncesinden de başlayalım. Bu özellikle e, Ocak Şubat gibi seneye, yani depremin seneye devriyesinde buradaki e, depremzede vatandaşlarımızın özellikle de küçük yaştaki çocuklarına kıyafetler e, tedarik ettik. Listeler oluşturduk. Onu e, mağazaya götürüp yani baştan aşağı elhamdülillah giyindirdik, kuşandırdık. E, gıda kolilerimiz depremzede vatandaşlarımızın hani hanelerine gıda kolisi destek sağlıyoruz. Konteyner kentlere aynı şekilde e, dağıtımlarımız peyderpey aralıkla devam ediyor. E, burada halkımızla tekrardan aynı geçen e, Ramazan'da, sahurda, iftarda olduğu gibi o atmosferi, o şuuru, o güzelliği yaşamamız adına işte demiş olduğunuz gibi burada e, bir hafta iftar e, programlarımız halkla beraber e, sofralar kurup e, aynı omuz omuza sırt sırta verip e, Ramazan'ın doyasıya yaşamaya çalışıyoruz. E, gerek Ramazan olması hasebiyle e, bağışçılarımızın e, destekleriyle zekat, fitre, fidye, e, iftar, sahur, e, gıda kumanya desteklerini peyderpey e, bize ulaşılan e, bize ulaşılan meblağlar dolayısıyla, yani bize ulaşılan miktarlar dolayısıyla e, halkımıza, bağışçımıza, hak sahiplerine ulaştırıyoruz. E, bu konuda da elimizden gelen gayreti yine sarf etmeye devam ediyoruz hocam.
Elhamdülillah. Allah razı olsun hocam inşallah sizlerden de.
Allah sizden razı olsun hocam.
Rabbim güç kuvvet versin.
Amin, amin inşallah hocam.
Bizlere söyleyeceğiniz son bir şey varsa inşallah kıymetli izleyicilerimize buradan hitap etmek isteriz.
Yani e, Kıymetli izleyicilerimize Allah razı olsun. Ee, yani İTTEF'e katkı sağlıyorlar, destek veriyorlar, gönüllerini vermişler. Ee, bu hizmetlerin, yani bunca hizmetlerin e, gerçekleşmesine vesile oluyorlar, e, sebep oluyorlar. Allah onlardan razı olsun. Ee, yani kat ve kat Rabbim ziyade eylesin diyoruz.
Allah razı olsun hocam. Ee, teşekkür ediyoruz hocam. Ee, bir Ümmetin Renkleri programının da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Şu an Kahramanmaraş'tayız. Tabi buradaki hizmetler sizlerin desteklerinizle yapılıyor. Rabbim bu hizmetlere destek veren herkesten razı olsun. Kahramanmaraş'tan selam ediyoruz, hürmet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Yeryüzünde iyilik mücadelesindeki en büyük gücümüz oldu kardeşlik. Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler insana değer.